Sayın milletvekilleri, Türkiye hep ileri demokrasiyi tartışıyor. Şu önemli bir nokta. Gerçekten bugün eğer on altıncı büyük ekonomiden bahsediyorsak, bu ekonominin devam etmesini ve Türkiye'nin bir istikrara kavuşmasını istiyorsak, bu Türkiye'deki demokratik gelişmeyle doğrudan bağlantılı bir durumdur. Yani ne kadar demokratik bir ülkeyseniz, demokrasiyi ne kadar içselleştirmişseniz, geliştirmişseniz, ekonominiz de o kadar sağlam ayaklar, ayaklar üzerinde oturur. Ama ne yazık ki biz Türkiye'de Sayın Başbakan'ın deyimiyle sadece sandık kurulup seçim yapılmasını bir demokrasi olarak değerlendiriyoruz. Sandık kurulup seçim yapılmasının bir demokrasi olmadığını en çok bu parlamento bilir sanırım. Çünkü yüzde on seçim barajı gibi yüksek bir barajla bu parlamentoda aslında bu ülkede çok geniş bir kesimin, geniş bir kesimin iradesi yok sayılmaktadır. O açıdan A K P'nin yüzde ellisini hesaplarken herkes A K P'nin yüzde ellisinden başarılı olduğunu ifade eder. Ama bunun dışında kalan, dolayısıyla A K P'nin bedavadan aldığı yüzdeleri kimse hesaplamaz. Çünkü bu toplumun yüzde onu başka düşünen, farklı farklı siyasi yapılardan düşünen kişiler buraya yansımıyor. Dolayısıyla bunu göz ardı etmemek gerekir. Sayın milletvekilleri, tabii dünyanın yaşadığı ekonomik krizi Türkiye'de değerlendiriyor. Bu kürsüden çok söyledik. Bu kriz sadece bir ekonomik kriz değil, aslında kapitalizmin yapısal krizidir. Kapitalist modernitenin yapısal krizidir. Kapitalist modernite insanlığın başına üç tane bela açmıştır. Bunlardan birisi kapitalizmin kendisidir. Her tarafı talan etmektedir. Aslında özelleştirme politikalarıyla biraz önce sayın milletvekilleri burada ifade etti. Sadece Türkiye'nin sorunu değil, bütün dünyanın sorunu. Aslında diyelim ki sadece elit bir grubu zengin eden, toplumu geniş kesimlerine yaşam alanı tanımayan bir siyaset. İkincisi endüstriyalizmdir. Endüstriyalizm de ekolojik dengeyi bozan, endüstrileşme adı altında sözde ileri bir toplumsal refleks olarak ekonomik bir değer olan, işte sanayi devriminden bugüne kadar ne kadar büyüdüğümüzü ifade eden söz, bu endüstriyalizm ekolojik dengenin bozulmasına, bugün ekolojik kriz diye ifade edilen sürecin yaşanmasını beraberinde getirmiştir. Diğeri de ulus devlettir. Bu ulus devlette aslında halklar arasında duvar ören, milliyetçiliği geliştiren, demokratik bir toplumu, demokratik kültürü ortadan kaldıran bir yaklaşımdır. Buna karşı neler yapılması gerekiyor? Kapitalizme karşı katılımcı ekonomiyi, yani sadece patronları zengin eden değil, halkın yaşam olanaklarını, insanca yaşam koşullarını hazırlayan bir ekonomik sisteme ihtiyacımız var. Endüstriyalizme karşı ekolojik bir toplum, yaşam alanlarımızı rant kapısına çeviren yaklaşımlardan vazgeçmek gerekiyor. Diğeri de ulus devlete karşı da demokratik toplumu inşa etmek durumundayız. Bu mümkün. Bu yapılmadığı sürece gerçek anlamda ekonomilerin de insanlığın yararına bir süreç olmayacağı ortada. O açıdan eşitsizliğin olduğu yerde de istediğiniz kadar yüksek ekonomide olun. Bunun ileri bir noktaya götürmeyeceği görülüyor. Sayın milletvekilleri, Orta Doğu'daki gelişmelere baktığınızda aslında bu eşitsizliklerin insanlığı hangi noktaya getirdiğini çok iyi görüyoruz. Bugün Mısır'da yaşanan örnekler, Mısır'da devrim oldu ama devrim ne yazık ki insanlığın sorunlarına çözüm olmadı. Bugün e, devrimden daha önceki sürecin daha vahim durumunu yaşı- yaşıyor. Bunları hatırlat- hatırlattıktan sonra Türkiye'nin demokratik sorunlarından ilişkin birkaç tanesine dikkat çekmek istiyorum. Biliyorsunuz Muharrem ayındayız. Muharrem ayı vesilesiyle Aleviler e, aşurelerini yapıyor. Kendi sorunlarına dikkat çekmeye çalışıyor. Ankara'da Yeni Mahalle'de Cemevi'nin açılışında geliyorum. C H P'li Sayın Milletvekili de vardı. Ama orada bir sorun var. Yani cemevleri hala ibadethane yapılmış değil. Ama oradaki e, belediye, C H P'nin belediyesi e, yıkım tartışmaları yapılıyor. Yani A K P hükümeti cemevini ibadethane saymama, Diyaneti buna göre yeniden düzenlememe konusunda ısrarlı. C H P'de, C H P'nin belediyesi de zar zor yapılmış bir ibadethaneyi yıkma peşinde. Umuyorum ki C H P'li sayın milletvekilleri bunun önünde engel olur ve oradaki cemevi e, gerçekten cemevinin inşaatı tamamlanır. İnsanlar kendi ibadetlerini yapabilecekleri bir noktaya e, gelir diye düşünüyorum. Tabii e, Alevilerin politikası şimdiki bir politika değil. Yani yüzyıllardır Aleviler asimilasyon politikasına uğramış, tıpkı Kürtler gibi. Yani hem Kürt oldukları için, Alevi oldukları için, Ezidi oldukları için bu ülkede asimilasyon politikasına uğrayan o kadar çok insan var ki bu asimilasyon politikalarına dur demek ancak demokratik siyaseti yükseltmekle, demokrasiyi geliştirmekle mümkündür. Ben buradan umuyorum ki hem A K P hem C H P e, Alevilerin ibadethanelerin yasal güvenceye kavuşması konusunda gerekli şeyleri ortak çalışma yapar. Biz Barış ve Demokrasi Partisi olarak bunu her zaman ifade ettik. Cemevleri ibadethane olmalıdır. Sadece cemevleri değil, bu ülkede yaşayan bütün halkların kendilerini, inançlarını ifade edebileceği mekanları olmalıdır. Bunlar yasal statüye kavuşmalıdır. Aksi takdirde gerçekten inanç özgürlüğünden ve demokrasiden bahsetmek mümkün değil. Bu vesileyle ders e, Sivas katliamı e, davasında zaman aşımına uğrama tehlikesi olduğuna da dikkat çekmek istiyorum. Sayın iktidarın bu konuda, iktidar partisinin, iktidar partisi milletvekillerinin buna dikkat çekmesi gerekir. iki bin dört yılında burada bir yasa çıkartıldı. İnsanlığa dair işlenen suçlar zaman aşımına uğramaz diye yetmiş altıncı maddede bu belirleniyor ama bu yasa iki bin dörtten sonra uygulanıyor. Oysa insanlığa dair suçlar ne zaman olursa olsun mutlaka ve mutlaka cezalandırılmalıdır. O açıdan burada A K P hükümetinin bu konuda gerekli yasal düzenlemeyi yapmasını bekliyoruz. Sadece biz değil, toplum bekliyor. Sayın Başbakan Dersim'de özür diledi. Her ne kadar yöntem Usulüne uygun olmasa da biz hala buradan bu parlamentonun bir özür yasası çıkarmasını bekliyoruz. Çünkü dünya bunu böyle yapmış. Özür yasası çıkartılarak özür dile, dilenir ve bunun gerekleri yapılır. Bu yapılmazsa, yani e, zaman aşımı gibi bir e, şey uygulanırsa katliam, yani katliam uygulayanlar, katiller ne yazık ki e, bu zaman aşımından faydalanacak. Bu konuda e, elimizin çabuk tutması gerekiyor. Sayın milletvekilleri, bu Dersim katliamına ilişkin tabii buradan özür dilendi, olduysa olmadıysa falan diye oradaki temel zihniyet inkar zihniyeti. İnkar, asimilasyon politikasıydı ve katliamdı. Şimdi yirmi birinci yüzyıldayız. Ne yazık ki hala aynı zihniyet yaşanıyor. Şimdi nasıl diyeceksiniz? A K P iktidar hep buna karşı çıkıyor. Bizim zamanımızda konuşuluyor. Bizim zamanımızda sorunlar tartışılıyor. Bizim zamanımızda şöyle oluyor. Evet sayın milletvekilleri, şimdiki zamanda konuşuyoruz, tartışıyoruz ama sorunları çözmüyoruz. Bakın İzmir'de bugün Dersimli bir çocuk, hani Dersim'den özür dilemiştik ya. Hani orada çocuklar Kürtçe konuşamadığı için basında yazıyor, Kürtçe konuşursan seni öldürürüm diyorlardı ya bin dokuz yüz otuz yedide otuz sekizde. Şimdi de İzmir'de iki bin on bir aralığında Zazaca şarkı istediği için Gazi öldürüldü arkadaşlar. Daha önce de Ankara'da da yaşandı. Kürtçe şarkı söylediği için öldürülenler, puşi taktığı için öldürülenler. Hani ileri demokrasi? Madem özür diledik, o zaman özür dilediysek niye geçmişimizle yüzleşmiyoruz? Niye bir Kürtçe şarkı bir gencin ölümüne neden oluyor sayın milletvekilleri? Kürtçe televizyonu siz açtınız evet, ama bu ölümleri ortadan kaldırmadı. Kürtçe televizyon da asimilasyon politikasının başka bir şeyidir sayın milletvekili. Sizin iyi yaptığınız şeyleri biz demeyiz kötü yaptınız ama Kürtçe televizyon açmanız da bu sorunu çözmedi. Şimdi Gazi Akbayır'ın hesabını kim verecek? Yine sayın milletvekilleri hala inkar politikası, asimilasyon politikası dilde değil ama genel olarak politik olarak yaşıyor, devam ediyor. Şimdi bunların sonunu, eğer bunlara son vermezsek bu ülkede gerçek anlamda kardeşlik olmaz, demokrasi olmaz, özgürlükler olmaz. Hala tahammül yoksa, hala bu parlamentoda bile Kürtlere tahammül yok, Kürtlerin siyaset yapma hakkına tahammül yok. Kürtler diyelim ki siyaset yapamıyor. Diyelim ki böyle bir yerde doğal olarak İzmir'de de sokak ortasında insanlar öldürülebiliyor ya da işte Mersin'de ya da Ankara'da yanı başımızda. Bunlar olmadığı sürece Türkiye'de gerçek anlamda bir demokrasi olmaz. Gerçek anlamda demokrasilerin olmadığı yerde de istikrarın olması mümkün değildir. Ee, bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.